Sevgili Başak Burcu, bu hafta sizin için oldukça yoğun geçecek. Yeni olumlu fırsatlar karşınıza çıkacak ama aynı zamanda bazı zaman testlerinden de böyle geçmek zorunda kalabilirsiniz. Astrolojik kurallara göre sizin yönetici gezegeniniz zaten Merkür ve on altı Nisan'da sizin haritanızın sekizinci evine yerleşiyor. Şimdi bu pozisyon Merkür için olumlu bir açı aslında anlamına geliyor. Bu dönemde sizin plan yapma beceriniz, böyle zihinsel bir farkındalığınız, hesaplamalarınız, öğrenme kapasiteniz zaten bir artacak. Hayattan bazı önemli dersler alabilirsiniz. Bu dersleri içselleştirerek böyle kendinizi bir toparlamaya başlayacaksınız bir defa. İlk toparlanma alanı ise kendi kişiliğinizle ilgili olacak. Kötü belki alışkanlıkları bırakmak için içinizde böyle bir istek, bir arınma arzusu doğacak. Özellikle de son dönemde böyle yaşadığınız özgüven eksikliği, aşırı hassasiyet, duygusal böyle düşüklük gibi durumlar sizi zaten çok etkiliyordu. Kendinize nasıl tepki vereceğinizi bilemediğiniz ve kolayca da kırıldığınız bir dönemden aslında geçiyordunuz. on altı Nisan'dan sonra içinizde artık yeniden bir canlılık doğacak ve bu duygusal hassasiyetleri geri planda aslında bırakabileceksiniz. Yeniden böyle ciddi, olgun, özgüvenli, disiplinli ve zarif bir haline gelebileceksiniz. Merkür'ün ikinci etkisi onun için haritanız, o, onun sizin haritanızdaki onuncu evinizde tabii ki temsil etmesi, ikizlerde temsil etmesi bununla da alakalı. Bu da kariyer alanında pozitif gelişmeleri işaret ediyor. Bu dönem bir şans ya da tesadüf değil tabii ki. Tamamen sizin kendi yeteneklerinizle başarı elde edeceğiniz bir süreç. Ne üzerinde çalışıyorsanız, ister bu bir eğitim süreci olsun, ister bir ilişki ya da yeni bir iş planı olsun. Bu her ne olursa olsun bunların hepsinin karşılığını alacaksınız. Bu süreçte insanlarla kurduğunuz iletişim de güçlenecek aynı zamanda. İnsanlar size bir, daha bir takdir edecek, daha bir övgüyle bahsedecekler. İkinci önemli gelişme on sekiz Nisan'da yaşanacak. Çünkü Mars bu sefer sizin on ikinci evinize geçiyor olacak. Mars böyle ateş doğasında olan bir gezegen tabii ki. on ikinci evde ateş doğasında bir ev olduğu için, Aslan Burcu olduğu için sizin on ikinci evinizde bu geçiş bazı içsel gelişmeleri tetikleyecek. Özellikle de özgüveniniz, böyle sorumluluk bilinciniz, hatta ve hatta böyle tevekkül duygunuz güçlenecek. Yani Allah'a kendimi teslim ediyorum anlamında bir nevi teslimiyetle ilerleyeceksiniz. Fakat fiziksel sağlığınıza da tabii dikkat etmeniz gerekiyor. Kaslar, kemikler, eklemler, mide ile ilgili hassasiyetler artabilir. Bu konularda önceden sorun yaşamış bir Başak Burcu'ysanız bu dönem biraz zorlayıcı olabilir ama lütfen endişeye gerek yok.
Üçüncü gelişme ise Güneş'in sizin haritanızda dokuzuncu evinize geçmesi. Bu pozisyon sizin için yeni yollar arama arzusunu ve hayat alanları keşfetme isteğini, eğitimden her türlü yeni konuyu öğrenme merakını, hatta gelir kaynaklarınızı çeşitlendirme isteğini, belki de işten ticarete geçme arzusunu tetikleyebilir. Küçük başarılardan büyük başarılara geçiş arzusu duyacaksınız bir defa. Bu otuz günlük süreçte yapacağınız böyle planlar bir ay sonra gelir kapılarına dönüşebilir. Bu yüzden bu dönemde yaptığınız planları mutlaka yazın veya en azından aklınızda tutun. İhmal etmeyin bunları, bakın söylediklerime. Güneşin dokuzuncu evdeki bu konumu seyahat böyle kolaylıkları zaten sağlar. Yasal konulardaki karmaşaları çözer bir defa. Utanç ve korkuların artık sona ermesine de yardımcı olur. Şimdi tekrar Mars'ın tabii ki on ikinci evinizdeki konumuna dönecek olursam bu yerleşim sağlıkla ilgili krizler ya da hassasiyetler oluşturabilir. Bakın ben böyle diyorum diye de böyle bir şey olacak değil. Herkesin haritası özeldir. Yaşam tarzınız zaten sağlıklıysa ve yolunda her şey gidiyorsa herhangi bir şeye panik, paniğe de gerek yok. Ancak kaygı, üzüntü, öfke veya duygusal hassasiyet yaşayan Başak Burçları bu dönemde sıkıntılı olabilirler. Duygusal eksiklik büyük bir sorundur çünkü. Ne kadar sevdiğinizi, ne kadar bağlı olduğunuzu ya da ne kadar sorumluluk almanız gerektiğini bilememek bu dönemde sizin için sorun yaratabilir. İşte bu da sizi hem çevrenizdekilerle hem de kendinizde duygusal olarak bir kopuk hale getirebilir. Sanki bir görev var, yapmanız gerekiyor ama içinde ne mutluluk var ne de hüzün. Bu bir duygusuzluk halidir. İşte bu durumu Mars'ın etkilerini dengelemek için lütfen günde beş defa Şems suresini okumanızı öneriyorum. Bu güçlü bir spiritüel çözümdür. Haftaya birçok detay var tabii ama bunları önümüzdeki videoda devam edeceğim. Sevgi ve sağlıkla kalın diyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.